Çok kıymetli dert sahibi kardeşlerim, terör devleti katil İsrail yine Siyonistlerin kışkırtmaları neticesinde çıkan olayları bahane ederek ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı ibadete kapatmıştır. Bu kapatma kararı için insan hak ve özgürlüklerini hiçe saymaktır demek bir anlam ifade etmeyecektir. Burada topyekün hiçe sayılan 1,5 milyar İslam alemidir. İsrail'in bu cüretinin arkasında İslam aleminin parçalanmışlığından başka bir şey yoktur. İsrail'in bu durumu, bu cüretin arkasındaki yüzü batıya dönmüş, elini kolunu batıya kaptırmış iktidarlar bulunmaktadır.
Kahrolsun Amerika emperyalizmi!
Kendisiyle yapılan her ateşkesin ardından, kendisiyle yapılan barış görüşmelerinin ardından bu terör devleti yeni bir gerekçe bularak ya da uydurarak zulümlerine yeni bir zulüm eklemektedir. Çünkü zulüm İsrail'in varlık sebebidir. Bu coğrafyada nerede bir bomba patlıyorsa, nerede bir insan terörü yaşanıyorsa, nerede bir mezhep kavgası varsa mutlaka ama mutlaka arkasında İsrail vardır. Bu gerçeği göremeyenler sadece ve sadece ülkelerini felakete sürüklemekte olan politikacılardır.
Katil İsrail, Filistin'den defol!
Bu ülkede yaşayan 7 yaşındaki çocuklar bile İsrail'in bir terör devleti olduğunun farkına varmıştır. Cümle alem biliyor ki Siyonizm tüm insanlığı felakete sürüklüyor. Şimdi asıl soru şu: bütün bunlara rağmen nasıl oluyor da bu İsrail'in gemisi yürütülüyor? Elbette bu sorunun bir cevabı var. Herkes elini vicdanının üzerine götürerek ve kendisine bu sorunun cevabını verebilecektir. Bakın, bu İsrail'in iki hedefi var. Birincisi, hedef bölgedeki bütün Müslüman ülkeleri parçalayarak kolay lokma haline getirmektir. Şimdi Irak'ta yaşanan, Suriye'de yaşanan, Türkiye'de yaşanan terör olaylarının arkasında İsrail'in olmadığını kim iddia edebilir? Irak'ı üçe, Suriye'yi üçe, bu ülkenin ikiye bölünmesini bölgede İsrail'den başka bir ülkenin işine gelmemektedir. İsrail taşeron terör örgütlerini destekleyerek ve kullanarak ya da bu örgütlere strateji belirleyerek bölgeyi ateş çemberine dönüştürmektedir. Müslümanı Müslümana kırdırarak kendince Büyük İsrail'e giden yolu temizlemektedir. Terör devleti İsrail'in ikinci hedefi Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa'yı yıkmak ve yerine sözde yeniden Süleyman Mabedi'ni inşa etmektir. Bir grup Siyonist Mescid-i Aksa'nın yıkılmasını ve Süleyman Mabedi'nin inşasını konuşmuştur. Tamamen kışkırtma amaçlı bu sempozyum İsrail'in yeni bir tuzağıdır. Şimdi İsrail yaşanan karışıklığı bahane ederek hem Filistin halkına karşı yeni bir zulme girişecektir, hem de Mescid-i Aksa'nın yıkımına giden yolda yeni adımlar atacaktır.
Elbette bizler İsrail zulmünü ve terörünü tüm dünyaya haykırmaya devam edeceğiz.